Tuncay Şimşek, 12.10.2000 Kahramanmaraş doğumluyum. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Antrenörlük Bölümü
Benim yerimde olsan kendini seçer misin?
Seçerdim efendim.
Peki neden?
Sorumluluk sahibiyim çünkü. Yani
Hangi birimde çalışmak istersin? Kafanda oluşan bir birim.
İstihbarat Daire Başkanlığı'nda çalışmak istiyorum efendim.
Sadece orada mı çalışmak istersin?
Nerede çalışmak istiyorsun polislikte?
Ayrıcalıklı bir tercihim yok.
Yani sadece polis olmak istiyorum. Ahmet, bekar mısın?
Bekarım evet.
Evlilik düşünüyor musun?
Yani şu aşamada işim gücüm olmadığı için pek öyle bir düşüncem yok.
Sana göre polisliğin artıları ve eksileri nelerdir?
Bana göre artıları toplum için
İlk milli savaş gemimizin adı nedir?
TCG Yavuz.
Emin misin?
Ben kendi bölümünden atılmaya uğraşmadım.
Girdiğim zamanki şartlarla şu anki şartlar değişti. Şartlar değiştikçe de benim fikrim değişti efendim.
Birini öldürür müydün? Emir verildi. Kişinin suçunu ya da neye karıştığını bilmeden verilen emri kişiyi öldürme canı pahasına da olsa bunu yerine getirir mi?
Malatya Pomem'den mezun ve şu an Malatya'da Çevik Kuvvet'te polis memuru, evli kendisi. Kardeşim Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Fizik Tedavi 1. sınıf öğrencisi.
KPSS'ye girdim. Benim bölümümün atama puanları çok yüksek. Onun için gözümü direkt polis akademisi.
Hayır, polis olmak senin isteğin mi, ailenin isteği mi?
Benim isteğim aslında, annem daha çok heyecanlanıyor benden. Şu an
Hangi birimde çalışmak istiyorsun?
Özel harekat.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü mezunuyum. Ailemle birlikte Kahramanmaraş'ta yaşıyorum.
Polislik.
İnsanın sevdiği mesleği yapması gerektiğine inanıyorum. Şu an bir iş ihtiyacım var ama bunu sevdiğim meslek olmasını istiyorum. Onun için de polislik.
Tek çocuk.
Polislikte nerede çalışmak istiyorsun?
Devletimin beni uygun gördüğü her yerde.
Üniversiteyi Malatya Turgut Özal Üniversitesi Biyomedikal Cihaz Teknolojisi bitirdim. 9 kardeşiz.
Hep hedefim polislikti.
Peki polisliğin çalışma şartlarına uyum sağlayabilir misin?